Hepinize merhaba arkadaşlar. Oberkrebaç serimizin 31. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün gördüğünüz gibi 11'li doğanlar kaz ayağımız var. Bu daha önce paylaşılmıştı. Berkay Kuzan tarafından yapıldı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Onun da ellerine sağlık buradan. Gerçekten güzel bir mod olmuş. Bu modu bugün bu modla tarlalarımızı süreceğiz. Tabi hepsini dediğim gibi hepsini hani 20 dakika boyunca 25 dakika boyunca tarla sürmeyeceğiz. Başka işlerimize de bakacağız. Şöyle ben bir iki sıra turlamak istiyorum. Gerçekten hani gördüğünüz gibi şöyle animasyonları falan gayet güzel. Hani hiçbir sıkıntı yok. Bugün aslında bayağı işimiz var. Fakat şöyle arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Bugün yapacağımız işlerden çoğunluğu hani önceki girdiğimiz işlerin devamı niteliğinde. Hani başka farklı bir iş yok. Bugün muhtemelen videonun başlığı da bu kaza ayağıyla alakalı olacak. İzleyen arkadaşlara şöyle bir ricam var. Lütfen izlemeyi bırakmadan sonuna kadar izleyin. Rica ediyorum. Şöyle. Kaldır abi. Niye kalkmadı? Kalkıyormuş da ben basmadım sanırım. Neyse. Şöyle ikinci sıramıza girelim. O tarafta garaj yapınca o tarafta kasmaya başladı biraz. Bayağı biraz diyorum ama bayağı bir kasıyor arkadaşlar. Sesim umarım iyidir. Sıcakları görüyorsunuz. Sıcaklardan dolayı yani üstümüz açık yattığımız için sabaha yakında bir soğuk oluyor. Ondan dolayı biraz boğazım şişmiş. Neyse. ETS videosu geldi kanalımıza. Onu izlemeyen varsa izleyebilir. <clears throat> ETS'yi sanırım pek beğenmediniz gibi geliyor. Hani bugün bu videoyu atınca belli olacak. Hani bu video 25-30 olursa bir an hani 3-4 saat içinde demek ki ETS sevilmiyor demek. ETS'yi biraz daha aralıklı atmaya çalışacağım. Hani ETS'yi de atmaya devam edesim var. Çünkü sizlerle birlikte ilk defa hani ben de daha önce oynadım ama hani çok böyle abartılı bir şekilde oynamadım. 14-15 saat oynadım. 14-15 saatte hiçbir şey yani. Şöyle Hilmi Şahin gibi abilerimizi görünce hiçbir şey sayılır yani. Bugün iş çok. Ama şöyle bir söyleyeceğim bir şey var size. Söylediğim gibi bu haritanın artık hani miadı doldu. Bundan dolayı da Bu haritayı hani yavaştan sonlandırmak istiyorum. Bu son bölümümüz. Şöyle son bölümümüz. Önümüzdeki bölümde bir tane daha bölüm çekeceğim. 32. bölüm. 31'de koymayacağım bunu. 32. bölüm olacak. Şöyle otomatiğe vereyim. Diğer işlere bakalım. Son bölüm. Önümüzdeki bölümde de hani en son çiftliğin her şeyini toparlayıp size gösterme amaçlı, böyle hani görsel amaçlı bir bölüm çekeceğim. Hani o da çok uzun olmaz muhtemelen. Şöyle şunu atlayalım. Önümüzdeki bölüm böyle görsel amaçlı olacak. Hani çok da böyle nasıl diyeyim, hani bir yenilik içermeyecek bölüm. Ama hani izlemenizi tavsiye ederim. Hani baştan sona izlemeyenler varsa, ne iş yaptık, nelerle ilgilendik merak edenler varsa izleyebilir. Burada da işte hani geçen bölümlerde demiştim, burayı tekrardan sıfırdan biçip sıfırdan balyalayacağım demiştim. Bugün biçme işini başlattık. Balyalama işinde hani video içinde olmaz tabii ki ama videonun sonlarına doğru bir balyalama, birkaç tane paketleme yapacağız. Tarlanın içi mi dışı mı burası? Sanırım içinde. Şöyle biraz daha birkaç adım daha ileri götürelim. Şöyle burada bayağı bir balya varmış. Biz bunları ne yapalım? Hemen yakınlara yakınlara atalım. Gördüğünüz gibi ne kadar çok kastığını siz de görüyorsunuz. Bu karşı tarafta ama şöyle bir şey var. Özellikle oyunu kastıran bir şey var burada. Hani onu da fark etmedim değil. Onu da fark ettik. Özellikle oyunu kastıran bir şey var. Yani o ilk başta başlarken indirdiğimiz herbisit veya kireç tankıyla alakalı bir şey olabilir diye düşünüyorum ben. Hani daha fazla kasıyor. Yani burada acayip bir kasma var. Hani ahırlardan da olabilir. Tam bilemiyorum şu an. Neyse. Şöyle hemen buraya değil. Çevirme makinemiz nerede bizim? Yani toplama makinemiz. Şöyle hızlı bir şekilde bunu da karşıdan vereceğim Maxima'yı. Bunun aynaları kapanmadığı için sıkıntılı yani arkadaşlar bu. Hani video içerisinde pek oynamayı tercih etmiyorum Maxima'yla, çünkü çok kasıyor. Şöyle. Şuradan inelim. 480'ler 480 küçücük olduğundan göremiyorum. Sanki makinenin önünde hiçbir şey yokmuş gibi hissettim bir an. Ama 480 görüyorsunuz canavar.
Şöyle. Bunu otomatiğe verince nasıl olur? Gayet de güzel oldu. Neyse. Şimdi arkadan balyalama yapmayacağım direkt. Az önce gördüğünüz şey var ileride. Nerede o? İki kasalı Mehmet Şimşeker'imiz var. Şimdi Mehmet Şimşeker içine gübre değil pancar dolduracağım. Bir tur pancar çekmek istiyorum buraya. Domuzların besinlerini de birazdan göstereceğim. Şuradan bir düze çıkalım, göstereyim. Ağaçlarımızı da görüyorsunuz. Domuzların besini gördüğünüz gibi bayağı bir yeşile döndürdüm. Buğday, arpa biraz eksik. Bitti yani hani elimdeki. Tavuklarınkinden almak istemedim. Tavuklarınkinden alırsak tavuklarda sıkıntı çekeriz diye düşünüyorum. Ama şöyle bir şey var. Şimdi seriyi bitireceğimiz için onu da alabiliriz. O fark etmez. Pancar zaten tahminimce 24.000 daha alır mı? 84.000 bilmiyorum. Hani olur mu olmaz mı? Kasanın birine gübre doldurup birine de şey doldurmak istiyorum. Şöyle şuradan geçsem ben. Kusura bakmayın. Şimdi ileriden geçince takılıyor. Bu ikili kasayla uğraşmaya gerek yok. Birine pancar doldurup diğerine de gübre doldurmak istiyorum. Ama şöyle bir sıkıntımız olacak şimdi. Biz hani gübre işine şimdi nasıl yapacağız? <clears throat> Şu millik makineyi çekecek doğru düzgün bir aracımız yok. Ondan sıkıntılı biraz. Arkadakine şey yapacağım. Gübreyi öndekine yapacağım. Çünkü gübre Palazoğlu'na dökülmüyor. Zor oluyor. Çok sıkıntılı bir iş. Gördüğünüz gibi bayağı bir kasmaya başladı. Artık hani bilgisayar da dayanamıyor. Hani bu ülke. Bu seriyi yavaştan sonlandıracağız. Bir de dediğim gibi hani söz verdiğimiz gibi 1000 aboneye de ulaştık. Topluluk kısmımız da açıldı. Çok yakında Multi'de sizlerleyiz. Tabi öncelikli olarak hani belli sayıda kişiye ihtiyacımız var şu an. Yani siz ne kadar destek verirseniz o kadar çabuk hani multiye başlayacağız. Bu niye çalışmadı?
Heh, şöyle. Abi hadi ya. Arkadaşlar. Neden çalışmadı ben de anlamadım. Bunun içinde başka bir şey mi vardı diyeceğim. Bunun içine niye koyamadık bunu? Ben anlayamadım da. Neyse. Önemli değil. Şimdi şöyle acil olarak yapmamız gereken şey var. Bunu götürüp orada domuzlarımızın önündeki kirli yeri tamamlamamız lazım. Görüyorsunuz 4 metrelik pulluk dedim yani kazayağı ne kadar hızlı bir şekilde tarlamızı sürüyor. Buradan hemen bunu götürelim. Tabi orada nasıl olur bilmiyorum. Hani <clears throat> kasa olmadan alabilir miyiz domuzların önünü, onu da bilmiyorum tam. Deneyeceğiz, göreceğiz şimdi. Bakın bu tarafta kasma yok. Demek Global Campaign dosyaları oyuna herhangi bir kasma getirmiyor gördüğüm kadarıyla. Neyse. Diğer taraftaki modlardan kaynaklı bir şey. Büyük ihtimalle. Yeni serimizde yeni harita öneriniz varsa tabi buraya kadar izleyen arkadaşlar beğenmişsiniz. Beğenmeyi de unutmayın. Harita öneriniz varsa harita önerisi de alabiliriz. Artık bu son bölüm. Hatta bundan sonra bir tane de hani gösterme amaçlı, görsel amaçlı bir bölüm yayınlayacağım. Hani ondan sonra da başka gelmeyecek Oberkrebach serisi. Tabi bu save kayıtlı olacak. Ulaşmak isteyen olursa onu da hani save verebilirim. Hani save'de çok da ahım şahım bir şey yok hani. Çok acayip bir şey yok yani. Burayı da alamıyoruz. Neden alamıyoruz? Anlamış değilim. Neyse. Şimdi bunlarla uğraşacak, şey yapacak zamanım yok. Hani videoyu bölersem çok büyük boyutlu oluyor arkadaşlar. Ondan dolayı hiç kendimizi sıkıntıya sokmadan balya makinemize geçelim. Biraz da paketleme yapalım.
Şöyle hızlı bir şekilde devam edelim. Şimdi öteki tarafa döneceğim. Bu şekilde çekmemin nedeni o tarafta bayağı bir kasıyor. Kasmasını önlemek amacıyla bu şekilde bu tarafa dönersem biraz daha az kasacağını düşünüyorum. Ve hatta neredeyse kasmıyor yani. Bayağı öteki tarafa göre akıcı yani. Neyse. Devam et. Bu paketleme işini ben normal kendi tekli serilerimde çok yapıyordum. Bu sizinle oynayacağım multi seride de paketleme işi yapacağız. Onun da hani ayrıntılarını vereyim size. Onda da hani tek çiftlik geliştireceğiz. Çünkü hani herkes farklı çiftlik açınca hem işçi sayısı olsun, hem de şöyle söyleyeyim size. Hani biri tarla alır, 2 gün sonra oyuna giremez. Tarla bozulur. O zaman bir anlamı kalmaz. Ondan dolayı onu o şekilde yapacağız. Onu da dediğim gibi arkadaşlar topluluk kısmından duyuracağım onu da. Topluluk kısmından gördüğünüz gibi akabilirsiniz. Şimdi ben buradan da hani kesin bir şey söyleyemiyorum ama muhtemelen hani her akşam değil ama hafta sonları büyük ihtimalle kesinlikle olur. Saat 9.30 ile 11 arasında açık olacak sunucum. Buradan da hani merak etme, hani oynamaya gelmek isteyenler için bunu duyurayım ben. Tabii topluluk kısmından daha ayrıntılı bir şey paylaşacağım sizinle ama çok fazla zaten takipçimiz olmadığı için hani merak eden olmadığı için sıkıntı yok. Hani kimisinin de bilgisayarı yok. Darlamaya gerek yok kimseyi. 9.30 ile 11 arası 1,5 saat olacak. Bu 1,5 saatte ne zaman yapalım? Ya şimdi haftanın her gün desem yalan olur. Çünkü stajım başlayacak haftaya. Bu staj başlayınca da sabah 9 akşam 6 olacak. Yani hani gelirim ama hani yorgun olarak hani yorgun argın şey yapmaya gerek yok. Haftanın 3 günü bence yapmalıyız bu olayı. O günlerde hani şöyle tam net değil kafamda ama size şöyle söyleyeyim ben. O günlerde hani cumartesi pazar olsun diye düşünüyorum hani. Çünkü şöyle hafta sonu bizim için daha uygun diye düşünüyorum. Pazar günü zaten hani muhtemelen size çekeceğim videoların hani hazırlığını falan, hatta videolar pazar günü çekeceğim. Hem hani yüklenmişken pazar gününe tam yüklenelim diye düşünüyorum.
Çarşamba, cumartesi, pazar diye düşünüyorum. Şu an kafamda öyle daha mantıklı geldi bana. Neden diye sorarsanız şimdi cuma, cumartesi, pazar diyecektim. Cuma, cumartesi, pazar olursa arada çok boşluk olacak. Hani sizin de canınız sıkılacak bu sefer. Zaten kaç kişi gelecek o da orası da meçhul. Dediğim gibi çarşamba, cumartesi, pazar olacak Allah izin verirse. Herhangi bir değişme olmazsa. Zaten topluluk kısmından yayınlayacağım kurmadan bir gün önce. Bugün pazartesi. Eğer gelecek olan varsa bugün akşam kurup bir deneyebiliriz şansımızı. Tabii o size bağlı bir şey yine de. Gelecek olan varsa bugün akşam kurup deneyebiliriz. Oyun adı Samet TV olacak. Avrupa sunucusunda şifre olmayacak arkadaşlar. Çünkü şimdi seyircimiz hani çok seyircimiz olsa dediğim gibi hani şifre koyarız kendimize göre ama çok da bir seyircimiz olmadığı için dışarıdan gelen kişiler de gelsin. Belki bakarsınız hani bizi beğenip kanalımıza abone olurlar. Hem ona da engel olmamış oluruz. Güzel olur. Dediğim gibi topluluk kısmından bugün yayınlarım ben. Akşam saat 9.30 ile 11 arasında açmaya çalışacağım. Ve hani bu ilk gün olduğu için oynayacak olan arkadaşlar hani çoğunluğunun gelmesi gerekiyor. Ondan dolayı ben topluluk kısmında bu videoyu yayınlarken aynı zamanda topluluk kısmında onu da yayınlayacağım. Topluluk kısmını takipte kalın arkadaşlar. Şöyle şu sırayı çıkalım. 18 dakika olmuş videomuz zaten arkadaşlar. Çok da uzatmaya gerek yok. Bugünkü videomuz da bu şekildeydi. Önümüzdeki bölümde de girdiğimiz işleri, yaptığımız olayları, her şeyi detaylı bir şekilde anlatırım inşallah. Yeni seri için harita önerilerinizi bekliyorum. Yeni seri için farklı modlar bulmaya çalışacağım bu arada. Arada bir iki tane ETS videosu gelebilir. Bundan dolayı hani biraz meşgul olacağımız için. Bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Beğenmediyseniz dislike atıp yorumlara neden beğenmediniz yazmayı unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler arkadaşlar.